Bugün sizlerle beraber Roblox. Bu oyunun ismini bilmiyorum. Ve hoppa gir. Gir. Gir lan. Gir lan buraya. Gir. Şimdi kapat. Oğlum nerede doğdum? Nereden? Nerede? Neredeydi o ya? Buradan çık. Anam anam. Yardım edin. Bu oyunu sevmedim. Çık. Hmm. Bır bır patapimden mi kaçacağız? Bır bır patapim, bır bır patapim. Bum bum bini, guzini, orangutini, ananasini, şimpanzini, bananini. Aha, tsunami'den. Kaç, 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 kaç. Kaç, kaç oğlum kaç, kaç kızım kaç, kaç. Bir öyle yaparım. Kaç. Kaç, kaç. Kaç oğlum kaç. Oğlum niye yavaşım? Ve bunlar niye orada? Ne oluyor oğlum? Para topluyoruz. Orangutini, anneannesini, şimpanzini. Oo. İki level tsunami ne ya? Tsunami geliyor dedi. Oo, buraya gelmedi, okey. Bu ne oğlum? Kapat şunu. Seviye dokuz. Allah kahretmesin. Yumuldum. Hı.
Biri mi gönderiyor lan? Kaç level? beş level. Şuradan hemen şöyle eğer buradaysa. Tamam bak. Buraya gelmedi, okey. Git. Bak böyle daha hızlı giderim. Kaç level? sekiz level Tsunami geliyor. Böyle dokuz levelden mi geldi? Oha. Ben burada durayım en iyisi. Tamam. Aha bakın. Ancak şuraya gidebilirdim. üç seviye mi? Şaka mı? Hayır. Oo, bayağı titretiyor oğlum. Koş koş koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Hoppa. Geldim buraya. Kaç level? Tsunami? İki seviye. Şaka mı? Hayır, hayır. Bye bye. Tsunami her an gelebilir. Dedim ben size. Oyunu çözdük hemen iki saniyede. <laughs> Bir seviye Tsunami. Ne? Kodor. Oha. O ne biçim tsunami? Çık şuradan. Böyle saklana saklana gideceğiz. Sanırım. Da düşme. Tamam. Bak burası. <laughs> Bir seviye. Bir. Aa. Oo. Bayağı iyi salladı ama. Koş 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 koş. Ne? Koş. Ama atlayabilirim şimdi. Aa, çıkarım da böyle. Seviye.
Ben de böyle direkt koşarım yani. Ne var? Hoppa. Tosun'a yaklaşıyor. Kaç level? Dur merak ettim. beş seviye. beş seviye ne kadar lan? beş seviye. Uf. Bir tane bin kazandım. Görürse kaç bin istiyor? üç. Galibiyet. üç kere gelmem lazım. Buralar dolu. Tek böyle koşuyorum. Boya. Kaç leveldi lan o? sekiz seviye. Oha ama. Ana. Heh, oldu şimdi. Tosun'um yaklaşıyor. Yaklaşsın bakalım. altı seviye. altı seviye nasıl oluyor? Az oluyormuş. Koş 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 koş. Belinay Belinay koş. Belinay koş. Belinay. Belinay. Aha. Çıktım. Dur dur. Win. Aldılar. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ha. Tamam oldu. Hemen sekiz dakikada falan bir levelimizi aldık. Bir tane kazancımızı aldık. Oy. Bayağı iyi. Buraya anca çıkarım.
Evet. <laughs> Tamam da çık. Oo, tamam. Hı hı. Buraya yetişir miyim? Yetişir miyim? Yetişti. Oğlum bende A P yok bu arada. A P yani Enderman yedi seviye. Oh my god. Dur. Buraya da çıktım. Hop. Koşarım. Yetişir miyim? Yetişir miyim? Yetiştim, yetiştim. Kaç level tsunami? Merak ettim, dur. Gerçekten mi? Hmm. Ben pet açmam. Şimdi burada da çalışıyorum. Sen kaç, kaç seviye lan? Tsunami yaklaşıyordur. Lütfen dikkat edin az bir seviye. Oh. Bu ne? Ne yapıyor burada ya? Her yerde her bulduğu vakitte bunlar mı çalışıyorlar? Koş koş koş. Koş kızım. Koş kızım. Yetişirsin kızım. Yetiştin kızım. Kızım yetiştin. Sakin ol. Tı kızım. Kızım sakin ol. Çık şuraya. Dört seviye. Gelsin bakalım. Aha. Oraya da tutunamay geldi. Koş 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 koş. Buraya bak, yetiştim. Ben buraya anca çıkınca zaten. Oğlum. Yemin ederim. <laughs> Yetiştin kızım. Hadi. Hadi kızım. Evet. Binimi aldım. Hoppa. Geldim buraya. Ya, burası için çok yavaş. Biraz o zaman hız kasalım değil mi?
Şimdi sahil dünyasını açacağız. Orası için de on beş galibiyet lazım. Evet. Koşuyorum. Koş koş. Koş koş koş. O zaman şöyle yapalım. Ben diğer dünyaya göre biraz hızlıyım ya. Diğer dünyada on beş yapalım. Ama burada da yatırımımızı kasmış oluruz. Oğlum böyle. Burada çok yavaş. Burada fişek gibi gidiyorum. Bak burada hop. Sonra hayırdır. Dur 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 dur. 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 Evet. Koş koş koş. Kızım koşsana. Neyse biraz daha burada durayım bari. Hem bir yandan da ayak çalışmış oluyorum. Evet. Koş kızım. Selamun aleyküm. Oğlum çık. Evet, şu anda <laughs> biraz çok odaklandım. Biraz şüpheli. Çok evet. Oraya çıkmaya çalıştım. Hoppa. Ve dördüncü winim. Evcil hayvan alacağım lan ben. Pick cat. Pick cat. Oğlum chat'i kapat. İyi, en iyisini sakın. Ben en iyisi burada durayım.
Bir tane benim yanımda harcayayım. Bir tane iyi aç. İnşallah epik gelir. Neyse. Boş o zaman. Yetiştim. Anın. Ne oluyor? Çaylak geldi. Uf. Ha. Oğlum bana kim vuruyor lan? Canım gidiyor. Ama çok güzel olunca kontrol edemiyorum karakteri. Var ya orada. Ben oraya... Oha, iki tane galibiyet vuruyor. Şu anda siz de benim yaptığımı çok saçma buluyorsunuz. Geri dönmekle alakalı. Yetişir miyim? Yetiştim. Zaten çok iyi. Önde. Burası için çok yavaşım. Bu ne? Sesim yaklaşıyor. Tamam oldu. Bir seviye. Bu seviye ne oluyor? Bu oyun oynayan varsa. Bunu bu obsidiyen mi? Tamam, ben bunu oynamayacağım. Sıkıldım. Bana ne? Çık. Her şey çok sıkıcı. Ne? Kedi kendisini uyandırma. Oğlum o ne? Bunlar ne? Oh.
Mesela aa, baba dükkanı. Arkadaşlar bunun serisini yaparım. Bu arada bayağıdır Roblox oynamıyorum. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de kapandı. Duygularım dermedağ. Niye kapandı? Allah para kalmış. Arkadaşlar ben de hastayım, abone olursanız çok sevinirim. Ben bu içeceği ne yapacağım? Alın. Tamam arkadaşlar, herkese bay bay. Öpüyorum. Bugünlük bu kadardı.